Ne yazık ki sadece iki küçük kardeş sağ kalabildi mutlu bir aileden geriye. Kahramanmaraş depremi 3 ve 10 yaşındaki iki kardeşle birlikte anne ve babalarını Gaziantep Nurdağı'ndaki evlerinde yakaladı. Yuvaları başlarına yıkılan aileden anne ve baba hayatlarını kaybetti. İki küçük çocuk da enkazda sıkıştı. Berat kolunu, Ecrin de bacağını enkaz altında bırakarak kurtarıldı. Dede ve anneannelerinin sahip çıktığı çocukları bugün protezleri takıldı.
Ecrin, adın Ecrin mi senin?
Berat ve Ecrin iki kardeş, biri bacağını, diğeri kolunu kaybetti. Üstelik hem öksüz hem de yetim kaldılar. İki kardeş günler sonra protezlerine kavuştu. Bir anlığına da olsa yüzleri güldü.
Gel Ecrin, gel yürüyelim.
Artık yürüyecek inşallah. Artık ayağı bendim hep kendisi ayağına duracak artık canım benim.
10 yaşındaki Berat'la 3 yaşındaki kardeşi Ecrin depreme Gaziantep'in Nurdağ ilçesindeki evlerinde yakalandı. Anne ve babaları enkazda hayatlarını kaybettiler. İki kardeş saatler sonra tonlarca molozun altından çıkarıldı. Berat'ın sol kolu, Ecrin'in sağ bacağı ampute edildi.
Kapat tatlım parmağını.
İki kardeşe dede ve anneanneleri sahip çıktı. Aile kardeşlerin kayıp uzuvları için Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesine başvurdu. Balcalı Hastanesi'nde faaliyete geçen Çocuk İyilik Merkezi'nde Ecrin ve Berat için protezler hazırlandı.
Gel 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 gel. Hadi abiyle gel buraya doğru.
Ve iki kardeşe protezleri takıldı. Çocukların yüzü gülüyordu. Dede ve anneanne de büyük mutluluk yaşadı.
Çok sevindim. Allah razı olsun. Hocalarımızdan, evet.
Merkez Adana dışındaki çocuklara da yardım ulaştırılmasını amaçlıyor. Bunun için ampute edilmiş çocukların tedavilerini yürüten doktorları aracılığıyla başvurmaları gerekiyor.
İlla diyor ben inşaat mühendisi olacağım. İyi evler yapıp kimseyi öldürmeyeceğim diyor.
Ay ne kadar.